Evinde ölü bulunan ve tırnaklarının içinden erkek DNA'sı çıkan Aleyna Çakır'ın ölümünde şüpheli olan sevgilisi Ümitcan Uygun, bugün Müge Anlı'nın canlı yayınına bağlandı. Uygun'un söylediklerini duyan Çakır'ın anne ve babası canlı yayında sinir krizi geçirerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım istedi. Yaşanan acı olayın cinayet olabileceği üzerinde duran Müge Anlı, dün canlı yayında Aleyna Çakır'ın otopsi sonuçlarına göre tırnak içlerinde erkek DNA'sının bulunduğunu açıkladı. Müge Anlı bugün yayınlanan programda ise Çakır'ın arkadaşı Selin'i konuk aldı. Ümitcan Uygun'un Aleyna Çakır'ın ağzına silah dayadığını iddia eden arkadaşı Selin'in açıklamalarının ardından Ümitcan Uygun ekrana bağlandı. Anne babanın ağlamasına inanmıyorum diyen Ümitcan Uygun'un sözleri acılı anne ve babayı çileden çıkardı. Canlı yayında konuşan Uygun, özür dileyerek konuşuyorum. Suçlamaların hiçbirini kabul etmiyorum. Selin ağzıma silah soktu diyen hanımefendi pandemi döneminde benim kız arkadaşımı arayıp benim evimde kalan insan, ben cenazesini kendi elimle götürdüm ifadelerini kullandı. Bu sözlerin üzerine canlı yayında sinir krizi geçiren acılı baba, böyle insanları gezdirmeyin, bugün benim çocuğum, Allah seni bildiği gibi yapsın, şu çocuğun haline bak, sen insan olsan dedi. Cumhurbaşkanına seslenen acılı baba Mehmet Esen devletten yardım istedi. Ben de kimseden korkmuyorum diye feryat eden anne Esen, benim de Allah'ım var, devletim var, Cumhurbaşkanım var diyerek isyan etti. Yayına katılan Aleyna Çakır'ın arkadaşı Selin Ersoy, üstündeki kıyafeti açık buldu diye Ümitcan'ın Aleyna Çakır'ın ağzına silah soktuğunu söyledi. O sırada çırpınan Aleyna'yı gören arkadaşı polisi arıyorum diye tehdit edince kaçıp gitmiş. Bunları duyan Aleyna Çakır'ın annesi kendini tutamayarak ağlamaya başladı.
Şu çocuğun haline bak. Sen insan olsan insan. Şu çocuğun haline bak. Şu resimdeki.